Günaydın herkese. Arkadaşlar bugün Elba Adası'nı geride bırakıyoruz. Elba Adası dört gün falan kaldık burada fırtınadan dolayı. Güzel bir adaydı. Korunaklı, yemyeşil bir ada. Turistik bir ada. Buraya genelde Avrupalılar çok geliyor. Her tarafta tekne var. Yani bugün Elba'yı arkada bıraktık. Hava bugün biraz kuvvetli rüzgar var. Orta kısımlarda yirmi ile otuz knot esiyor diyorlar ama saat dokuzdan sonra azalıyor. Diğer tarafta görüşmek üzere. Yani Korsika'da. Selam. Herkese selamlar. Şu an Korsika'dayız. Korsika'nın kuzey tarafında. Kuzey tarafında pek bir şey yok ama şu karşıda enteresan bir dağ var. Böyle kesik kesik, sanki böyle piramit gibi tuhaf bir dağ. Şu an aşağıya doğru iniyor, Sardinya adasına doğru. Bu kuzey tarafında genelde pek e, koy yok. Doğu tarafında var. Sardinya'ya yaklaştığımızda. Bugün şeyden çıktık. Bu Korsika'nın tam Bastia'nın alt kısmından kırk dört mil bir yolumuz var. Şimdi on sekiz mil kaldı. Akşam altıya doğru orada oluruz. Öyle bir tahmin ediyorum yani. Rüzgarımız pek yok. Rüzgar altı mil esiyor. Hava bugün çok güzel. Ama bu dağ benim çok ilgimi çekti. Acayip bir şey burası.
Esas burası, buranın yerleri Fransızları pek sevmezler.
Buranın yerlisi ha, şey Korsika'nın yerlisi.
Anladın mı? Tabii Korsikalılar ya.
Korsika sanki ayrı bir şeymiş gibi böyle.
Tabii tabii öyleymiş zaten.
Bunların bayrakları da bu baş bant.
E, bak bak karşıda gösteriyor bak, görüyor musun?
He he o evet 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 doğru. Bir de buranın şeyleri yerliler genelde e, siyahi karışımı herhalde.
İşte bilmiyorum, ben tarihini okumadım da ama biz daha önce seneler önce şey yaptığımızda yani yerleri bir şekilde kendilerini Fransız saymıyorlar.
Doğrudur çünkü.
Fransızlar gelmişler buraya el koymuşlar. Yani yer yerler yapmışlar.
Evet evet.
Bu çoğun yerinde İtalyanca İtalyanca. Çok İtalyanca yazılar var.
He.
Tabii tabii. Acaba diyorum yani daha önceden şey miydi burası? İtalyanların evi miydi?
Olabilir çünkü İtalya'ya daha yakın burası.
Hı hı.
Şu anda çok ıssız bir yerde gidiyoruz. Korsika'nın bir koyda. Şurada bir batık bir gemi gözüküyor. Onun yanına varıyoruz. Burası çok sığlık bir koy, giriş yok. Yani girsen bile batarsın burada. Şeyin salman sürter buraya. Keşfetmeye devam. Fırsat buldukça böyle şeylere çıkıyoruz. Koylara. Bu batmış bir gemi burası. Batık. İskele gibi gözüküyor ileriden ama batmış. Yanında da bir tane şey var. Ee, fiber batmış.
Burada hem yelkenli var hem de büyük bir inşaat şilepi batmış. Büyük batık. Çok eski bir şeye benziyor ama. Bak yelkenleri bile yırtılmış, daha duruyor. Yelken direği de orada. Evet. Yer ortaya gitmesin diye. Sabit kalsın diye bağlamışlar. Korsika'da ne kanalda yürüyüş mü yapıyorsun?
Ay çok harika burası.
<laughs> Laguna gidiyor, evet.
Laguna gidiyor burası. Evet.
Ama bak akıyor burası ha, böyle resmen.
Evet, içeriye akıyor. Bir içeri bir dışarı, evet. Ay burası çok güzelmiş. Ali sen de çek. Nere olduğunu söyleme.
Şey şey. Korsika'nın bir lagunu işte. Cyprus diye bir kasabası.
Çok güzel. Baksana şuranın güzelliğine.
Ama harika yani.
Ben konuşamıyorum videoda. Anlat anlat.
İşte
<laughs> Güzel.
<laughs>
Korsika'da Cyprus diye bir şey kasaba.
Afrika mı?
Korsika.
Ha, ben de Afrika anladım.
Korsika. Şimdi e, demirleme yerinin tam karşısında olan bir yer. Böyle bir lagun var.
Doğanın.
Doğayla baş başa. Şu yukarıda bir kale var.
Ama burası gerçekten çok büyük. <laughs> Yolcular da önde oturuyorlar. Ben de öne çıkayım biraz. El sallıyorum. Onlar da bana sallıyorlar. Evet. Yani yanımızdan geçiyorlar. Çok büyük. <laughs> Wow! Müthiş keyifli. Wow!
Wow, dalgası tabii beni salladı. <laughs> Çok güzel. Harika bir koydu. Kaptanım çektim ama bilmiyorum. <laughs> Biraz profesör iş olmuştur. Ama yapacak bir şey yok. Acemi.
Bak kumları çıkarttı birbirinden, görüyor musun?
Evet.
Korsika'da balta girmemiş ormanlarda böyle yürüyoruz. <laughs> Balta girmiş de çalılık kalmış sadece. <laughs> Aşağıda böyle şey var. Ee, demirlediğimiz koy var. Yukarıya doğru yürüdük böyle. Şimdi geri aşağı doğru iniyoruz. Yukarıdayız bayağı. Ve aşağıya inmemize az kaldı. Hemen hemen beş yüz metre yukarıdan aşağıya indik. Böyle şeylerden. Kuytu patika yollardan. Geldiğimiz yol. Şuradan inelim. Burası daha şey. Yere şey basalım, sağlam basalım. Evet. Ve indik. Çok şahane bir sahil. Akşam oldu. Güneş batmak üzere.
Az önce yukarıdan aşağı inmiştik. Şimdi sahilde. Korsika'nın çok güzel bir sahili. Burası böyle. Az önce tam yukarıdan indik. Şu arka taraftan. Yukarıda e, karavanlar için kamp yeri var. Bu insanlar hep yukarıya çıkıyor kamp, kamping yerine. Yani biz de tekneye hemen karşıda, tam karşımızda oraya demirledik. Şimdi iskeleden botumuza binip tekneye gibi geçeceğiz. Herkese günaydın. Saat şimdi şu anda dokuz. Çok kötü başladı. Bir koyun birine doğru ilerliyoruz. Bu Korsika'da devamlı yağmur yağıyor galiba. Çünkü çok yeşil bir ada. Ormanlık, yeşil. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yağmur hızlanmaya başladı. iki mil bir yolumuz kaldı. Yavaş gidiyoruz, fazla gitmiyoruz. beş dakika sonra yine geçer bu yağmur. Ama hava da serin. yirmi derece şimdi. Temmuz'un on ikisinde, on üçündeyiz. Ya on ikisi bugün. Biz Cenova yelkenimizi açtık. Öyle yavaş yavaş tıngır tıngır gidiyoruz. Bu içeriye girdiğimiz zaman bu soluganlar bitecek inşallah, dalgalar. Dalga pek yok da solugan var. Gök gürültüsü. Az önce şu arkadaki burunun arkasındaki koydaydık. Orası biraz açıktı. Çok dalga alıyordu. Rüzgar ters taraftan, dalga ters taraftan tekneyi çok hırpaladı. Bizi de hırpaladı tabii. Ondan dolayı çıktık oradan. Şimdi bu bugünkü koya gidiyoruz. Bakalım burası iyiyse kalırız orada. Navili'den incelediğimize göre iyi. Yani rüzgarımız da pek yok ama idare eder. yedi virgül üç.
Günaydın herkese. Şu anda Korsika'dan Sardinya'ya geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi buralar hep ada, küçük küçük adacıklar. Bugün sabah şu arka taraftan e, karşıdan çıktık. Orası içe doğru gidiyor. üç millik bir içe giriyor, giriş yapıyorsunuz. Güzel bir koy. Orada bir gece kaldık. Şimdi karşıya Sardinya adasına geçiyoruz. İtalya tarafına geçiyoruz. Zaten Sardinya ile Korsika hemen yan yana. Aralarında fazla bir uzak bir mesafe yok. on sekiz mil var bu çıktığımız yerden. Arada bir boğaz gibi yer var. Ama çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sığlık çok buralarda. Bir de kayalık çok. Onun için rotanın dışına çıkmamak gerekiyor. Devamlı takip etmek gerekiyor bu kayaları, sığlıkları. Rüzgarımız fazla yok. İki knot. Ama az sonra boğazın iç kısımlarına yanaştığım zaman rüzgar biraz artıyor. on üç on dört esecek. O zaman daha güzel yelken yapabiliriz. Denizde dalga yok. Sadece böyle bir çalkantılı bir şey. Yani güzel bir hava. Çarşamba günü çok kuvvetli bir hava var. Yani rüzgar, fırtına var. otuz beş kırkları buluyor. Öyle gösteriyor Windy'de. Havanın durumuna göre seyrimizi planlama yapıyoruz. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Günaydın herkese. Şu an Sardunya adasındayız. İtalya'nın Palau kasabasından Olbia'ya doğru aşağı doğru iniyoruz. Koyları geze geze. Şöyle gördüğünüz gibi her taraf koy. Bugün rüzgar var. Yarın fırtına bekleniyor. Çok yüksek bir fırtına var. Ondan dolayı zaten buradaki bu Palau denen yeri arkamızda bırakıyoruz. Çünkü burası çok rüzgar alıyor. Batı rüzgarına açık bir yer. Daha sonra görüşürüz.